Sanki iki cihan güneşi kıyamet kopsa elindeki fidanı dik dememiş mi?
Sıkı tutunun. Ölüyoruz.
Lan niye bir şey olmadı bana? Niye bu kızın nazarı değmiyor artık ya?
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ramazan'a çok özledik. Ramazan Gedelli kasabasına geri dönsün diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çetin Esra'ya aşk dolu duygularla bastırmaya çalışsa da, Esra'ya olan bağımlılığı ilerleyen bölümde artık tamamen görünür hale gelecektir. Esra'ya görücü gelmesi Çetin Ederim'den bir sarsacak ve çok üzecektir. Fakat bu durum ona geri çekmek yerine daha cesur bir adım atmaya ilerleyecektir. Yeni bölümde ikili arasında ilk yakınlaşma sinyalleri belirginleşmeye başlayacaktır. T bir Havacılık İcat Akademisi'nde başlayan eğitim, amca oğullarına yeni bir disiplin kazandıracaktır. Taner Veysel'in kararlı tavırları çocukların hem sorumluluklarını almasını sağlar hem de yeni icatlara yöneltecektir. Taylan ve Tuğba arasında büyük bir hesaplaşma yaşanacaktır. Taylan hatasını kabul eder. Tuğba kırgınlığını gidermeye çalışacaktır.